Şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen ee, şuraya geç.
Tamam.
Sen oradan bir tane şey daya ağzına. Bir tane profil parçası daya. O kenardakini bir atalım önce. Onu da ne şekilde yapacağız? Şöyle. Karanlık olmadan dedik hem videomuzu çekelim hem de şu son iki profile kaynatalım. Sizlerle de bu zamanları paylaşalım istedik. Bu makasları hizasında attım. Sabahtan yaklaşık saat üç buçuk dörde kadar bu makas montaj işlemlerini hallettik.
Ama şunu biraz çekeceğiz herhalde.
Sen oradan bir saniye makas montaj işlemlerini hallettik.
Benim çıkmam lazım.
Yani bu yedi tane makası yerine kaldırıp koyduk. Bununla ilgili de bayağı bir video hazırlığı yaptık zaten. Ondan sonra gittim. Ee, orası sıfır değil mi?
Şimdi sen buranınkini buraları aşağı düşürmeden koyman lazım. Zaten onu ben hizalamışım oraya da. Dur şimdi.
Tamam sen.
Sen şu elini çek yavaşça.
Tamam tamam sen bende o. Ben hizada tutuyorum.
Bir dakika. Hı.
O biraz ileri sür. Gıtla.
Tamam, taşmasın da. Kanka öbür elini çek, bir punta atayım. Yanma.
Tamam tamam atma. Benim canım yanmaz kardeş.
Tamam, o tuttu.
Buna gerek var mı?
Şimdi sen ver bana şeyi, profili.
Heh.
Ben onu buradan beri hallederim.
Ne yapayım o zaman ya?
Makasların boyu tamamen birebir birbirlerinin aynı olduğu için arka taraftan hizalayıp koyduk.
Geçeyim mi o tarafa?
Geç geç. Ya da ben hallederim ya. Seyfo.
Riske atmıyorsun sen, geçeyim.
Yok be, buradan beri bakabiliyorum. Evet. Ama şu kalası böyle al. Onu isterim. Gittim bir adet bayrağımızı da çok şükür e, zirveye ulaştıktan sonra temin ettim ayrancılardan. Şanlı Türk bayrağımızı, bağımsızlığımızın, birliğimizin, bütünlüğümüzün, beraberliğimizin, şehitlerimizin kanlarını simgeleyen şanlı Türk bayrağımızı da yerine koymuş oldum. Artık kaçıncı defa unuttum Seyfo.
Allah daha nicelerini nasip edecek.
Amin, amin. Bunu böyle yapman lazım önce buraya.
Alıp oraya sokarım.
Önce buraya.
Al. Tamam al sen bunu.
Ağaç kalaslarımız olmadığı için profillerden kendimize geçici bu şantiyeyi bitirmeye yönelik kendi profillerimizden. Çek ileri, çek çek çek, fazlalığı oraya ver, evet.
Fazlalığı buraya göremiyorum ben.
Tamam, şu an yeter. Bunu böyle ittirsene bu tarafa. Şöyle. Şöyle.
Bunu şimdilik atıyorum aşağıya. Uğraşma. Yani dün imalatını yaptığım makasların bugün montajını yaptım ve dahi taramasına bile başladım. Sandviç panelleri vidalayacak olduğum kırk çarpı kırk iki milimetrelik profillerimi de yerine tutturuyorum bir yandan. Tabii ki daha var yani, bu daha bir boy. Bir omuzun bir boyu. E şöyle söyleyeyim, yani dörtte biri olmuş oluyor. Bu son profilde attığım zaman dörtte birini tamamlamış olacağım. Yarın da muhtemelen öğleden sonra tarama işlemlerini bitirip sandviç panel montajına başlayabilecekmişiz gibi duruyor. İnşallah. Bu tarz kenarlarda kaynağı ne kadar yaparsanız, ne kadar sağlam olursa o kadar iyidir. Çünkü sandviç panel olacak neticede altında. Tamam, bir rüzgar tutunma boşluğu yok. Önünde hemen dere var. Yani bir üç beş santim taşıyacak ama rüzgarın tutunması muhtemel olan yerlerde en sağlam kaynağınızı, en sağlam vidalarınızı atmanız gerekiyor ve de birkaç katı fazla atmanız gerekiyor. Şimdi son profilimizi de şöyle alayım ben. Tabii bu iki milimetre profiller biraz şeydir. Ucundan tutunca hemen öyle dönmüyor yani yukarı. Biraz böyle asılmanız lazım. Tabii burayı ben böldüm yetmiş beş santim merkezden merkeze olacak şekilde. Yani dört yüz elliyi bölüp yetmiş beşer santime tam eşit mesafelerde. Sandviç için gayet sık bir aralık. Böyle seyrek falan değil yani. Çünkü biz trapezde bile bazen altmış beş yetmişi bulduğumuz zamanlar oluyor. Hiç de bir sıkıntı olmuyor. Trapezde bile öyle göçme, çökme falan yapmıyor. Tabii trapezin de milimetre kalınlığı da önemli. Sandviçte de biraz daha etli kalın malzeme, arada da köpük vesaire olduğu için biraz daha mukavemetli olduğundan yetmiş beş santim gayet sık ve iyi bir ölçü yani. Altının tarama profilleri bakımından. Çatıyı, çatının öncelikli olmasının sebebi sabahları acayip derecede çiğ oluyor. E yakında şimdi e, kış mevsimine de girdik yani artık. Hani gireceğiz falan filan kalmadı. Sonbahardı, şeydi, hepsi bitti. Artık kış mevsimindeyiz yani resmen. Onun için havaların her an her an bozacağını düşünerek bir an önce çatı altına girmiş olmamız gerekiyor. Bu yazın da güneşten korunmak için çatı altına girmiş olmak gerekiyor. Yani her iki türlü başınızda bir çatınızın kesinlikle olması gerekiyor yani bu şart. Şimdi hava kararıyor. Evet, şimdi yetmiş beş santim arayla profillerimizi taradık. Artık bugünlük hava kararıyor. Bu kadar çatıdaki çalışma yeterli. Çünkü hayli işler yapılmış oldu bugün. Şöyle bir geleyim. Kamerayı da elime alayım artık. Evet, tarama profillerimiz bunlar. Evet, güzel nazlı bayrağımızı da buraya takmış olduk. Biraz böyle buruşuk duruyor. Paketinden sıfır çıkardığım için ama düzelir. Şöyle göstereyim. Bu bizim adetimiz haline geldi artık. Evet, dediğim gibi bugün bu bütün makasların montajını yaptık. Ve de Bu dörtte birlik kısmında, yani ileriye bir boy daha atacağız. Bir boy oraya, bir boy bu tarafa. Buranın altı metrelik yetmiş beş santim arayla olan profillerini taradık. Dörtte biri bitti tarama olarak. Bu tarama tamamen bittiği zaman da üzerinin şu arkada gördüğünüz sandviç paneller boyu bur-, buraya uyarlanarak, çünkü onlar altı metre, bizim burada beş küsür ölçümüz var. Onun için buralara kesilerek konulacaklar. Güzel oldu bence. Sizce de güzel olmadı mı? Çünkü bu çatıya konuyu getirmek bizim için hakikaten çok önemli. Yani bugün hayli iş yapmış olduk. Makaslar kırk çarpı altmış, taramalar kırk çarpı kırk iki milimetre şeklinde. Yine duvarlarımız da kırk çarpı altmış oluyor. Buna bir taraftan çift, bir taraftan tek alçıpan vidalandığı zaman veyahut da dışarıdan bir bordeks, içeriden çift alçıpan vidalandığı zaman duvar kalınlığımız on santime çıkıyor. Arada mineral yünü kullanıyoruz Knauf'un. Yani benim on küsür senedir, yıllardır kullandığım, ev duvarlarında kullandığım, vazgeçmediğim bir malzeme. Sonrasında ya şurada da çatı şilteleri var. Mesela bakın şu, e, sandviçleri kullanmış olmamıza rağmen yine de asma tavanın üzerine hem ses hem ısı, soğuk sıcak dengesi için yine de çatı şiltesi asma tavanın üstüne seriyoruz. Her şekilde binamızın ömrünün uzamasına yönelik hareketler. Şimdi bu yaptığımız sistem, e, ortalama bir sistem. Yani çok basit, böyle hafif çelikten ev yapıyoruz diye mesela, mesela ben mesela şu makası yapıp üzerine çıkıp paldır küldür, mesela ben yerine göre yüz beş kilo, yerine göre doksan sekiz, yüz kiloluk bir adam. Yani ortalamamı hesaplarsanız yüz kiloluk bir adamın paldır küldür hiç esnetemeden üzerinde yürüdüğü, hopladığı, zıpladığı bir ortam oluşturabiliyorum. Bu hafif çelik galvaniz dediğimiz olaylarda binlerce profil bir araya gelip çarp, e, çaprazları vesaireleri olacak ki ancak öyle bir mukavemet oluşuyor onlarda. Bir de milimetre kalınlıkları da önemli. Yani kutu profili seviyoruz bu anlamda. Buraların mesela makasları kaynaklı olduğu zaman Makasları kaynaklı olduğu zaman hiçbir şekilde ömürlük evladilik olacaktır. Hiçbir şekilde bir sıkıntıya uğramayacaktır. Tabii ki de kaynaklarınızı güzel yapmanız lazım. Matematiğinizi güzel yapmanız lazım. Mesela şu aradaki profiller yüz yirmi santimde bir. Benim her zaman yaptığım çatılar bunlar. Bunlar e, yük bile olsa üzerinde sıkıntıya girmeyen malzemeler. Bir de kaldı ki biz şu orta açıklık açık bile olsa kolay kolay esnememesine rağmen <laughs> arada bir sürü oda duvarları var yani. Bu makasların altına kaynaklı asma tavanlar, sonra o duvarlara bağlanıyor vesaire. Yani ne kadar bölüm var şurada? üç artı bir, dört, mutfak, banyo, beş, altı bölüm. Bir de veranda yedi bölüme ayrılmış. yedi bölümün dünya kadar duvarı var bu makasların altında. Yani esneme de minimize edilmiş oluyor. O kadar duvarın üstünde bu makasların olmuş olmasından dolayı. Dediğim gibi yani asgari müştereklerde bir malzeme bu kullandığımız malzemeler. Hem maliyeti çekmek hem de e, sağlam olmasına yönelik hareketler var. Ama güzel bir sistem. Biz bunu yıllardır bu şekilde uyguluyoruz. Daha önce de zaten size bu çatıları, makasları defalarca anlattım. Bir gram su girmez evinize. Benim yaptığım çatılarda diyebiliyorum en azından. Çünkü e, çok önemli benim için çatı konusu. Çok önemli. Bir tane vidayı bile boşa atmamak için o mastarımı, hizalamamı, her şeyimi devreye sokarım. Hiçbir şekilde o konuda taviz vermem. Çatı bittiği zaman zaten sırtımdan büyük bir yük kalkmış olur. Sonrasında aşağıdaki işleri tane tane el avuca gelecek bir biçimde planlayıp yine devam ederim. Evet, bugün çatıda e, bu makasları montaj ederken falan güzel videolar koyacağım. Bundan sonra da bu konuşmada, konuşmalardan sonra izlerseniz iyi olur. Böyle İskender Usta Çelik Ev kanalından şimdilik hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olunuz. Beğeniler, yorumlar ve de abonelikler için çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Beni yalnız bırakmadığınız için Allah sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.